Yeni Şafak gazetesinden ilginç bir haber. yetmiş yaşında doktoraya başladı, seksen bir yaşında profesör oldu. Hasan Tahsin Feyizli, dört milyon nüsha baskıyla Türkiye'nin en çok okunan Kur'an mealinin müellifi. Öğretmen, hoca, çevirmen, elektrik mühendisi, mucit ve akademisyen. Her saniyesi gerçekten yaşamış seksen bir yıl. yetmiş yaşına bastığında başladığı yüksek lisansını on bir yıl sonra seksen bir yaşındayken profesörlük unvanı alarak tamamlayan, yorulmak bilmeyen ihtiyar bir delikanlı. Cumhuriyet'in ilanının üzerinden henüz on bir yıl geçtikten sonra Kırşehir'in Merkez Aşıkpaşa Mahallesi'nde küçük yaşta öksüz kaldığı için okuması yazması olmayan bir baba ve sadece ilkokul üçe kadar mektebe gidebilmiş bir annenin oğlu olarak bin dokuz yüz otuz dört yılında doğmuş Hasan Tahsin Feyizli. Çocukluğuna ilişkin pek çok detay hafızasında pırıl pırıl duruyor hala. Bizim evde ara ara sohbetler olurdu. Mahalleden komşular, akrabalar gelirdi kışları. Osmanlıca yazılmış bir kitap okunurdu. Yanık sesiyle bir hoca kaside şeklinde okurdu o kitabı. Yıllar sonra öğrendim ki o Kara Davut'muş. Kara Davut okunan o kış sohbetlerinde Feyizli Hoca kapı kenarında oturup hem misafirlere hizmet eden hem de babasının sıkı tembihlemesiyle ara ara dışarı çıkıp jandarma geliyor mu, bekçi var mı diye etrafı kolaçan eden kişi olmuş. Çocuk aklında derin bir yara. Bir daha geri gelmesini hiç istemeyen gözlerle, çünkü o yıllarda yasaktı diyor. Feyizli Hoca'nın Kur'an etrafında süren hayatının bütün hikayesini ilkokul beşinci sınıfın yarı tatilinde babasının bir akşam koltuğunun altına iyice sakladığı bir kitapla eve gelmesi başlatmış aslında. Hepsi ya gömülmüş ya yakılmıştı. Artık nereden bulduysa bir Kur'an alfabe kitabıydı getirdiği diyor. bin dokuz yüz kırk dört senesinde mahallelerinde bulunan yaşlı bir hoca, hoca amcanın aile dostu gibi eve gelmesiyle o ara tatilde Elif Ba'yı öğrenmiş. on beş gün içinde Duha suresine kadar çıkabildim, ders alıyordum, bitince tekrar istiyordum diyor. Baba ben hafız olacağım. O yıl beşinci sınıfı bitirdikten sonra aldığı Kur'an tadını bırakmamış, iste-, bırakmak istememiş Feyizli Hoca. Ama şehirde Kur'an kursu olmadığı için yapacak bir şey de yoktur. Feyizli Hoca'nın Kur'an'la yeniden buluşmasına bir parça demokrasi hizmet etmiş. Benim ilkokulu bitirdiğim sene seçimlerde yaklaşmıştı. İsmet İnönü zamanıydı. C H P seçimleri kaybederiz korkusuyla da ilk defa bin dokuz yüz kırk altıda Kırşehir'de Kur'an kursu açılmasına izin vermişti. Kur'an kursunun açıldığını duyunca babasının yanına gidip hafız olmak istediğini söylemiş.
Babasının cevabı net olmuş. Oğlum seni ortaokula vereceğim. Sen büyük adam olursun. Adını da bu yüzden Tahsin koyduk. Tahsil yaparsın diye. Bak vali olursun. Ama Feyizli'nin ısrarına yenik düşmüş babası sonuçta. Elimden tuttu, Kur'an kursuna götürdü. Oradaki hocaya al bu seni istiyor. Ne yaparsan yap dedi sert bir sesle. Kurs olsa da henüz oturmamış bir yapı tabi burası. Nasıl ezber yapılacağını kendi kendine keşfetmiş Feyizli Hoca. Gece üçte kalkıp gaz lambası altında ezber yapmış. Tabi tecvid falan yok diyor. Ağır ceza hakiminden tecvid dersleri. İlk ciddi eğitimi ise bin dokuz yüz kırk altı senesinde Ramazan'da kursa gelen yaşlıca bir hoca efendinin "Bende bir emanet var, bunu birinize vereceğim ama bakalım kim buna hak kazanacak" sözü ile başlamış. Bizi imtihan etti. Sonra seçtiklerini evinde talime aldı. Evine gidip gelmeye başlayınca fark ettik ki ağır ceza hakimi imiş. Bize tecvid dersi verdi yedi sekiz kişiye. Bir hafta Allahu Ekber çalıştık yani. Baştan sona ondan talim ve tecvid dersi aldık. Sonra onu şikayet ettiler. Bu adam hakim ama evinde Kur'an okutuyor diye. Sonra evine gitmedik. O da öğle tatillerinde yemeğe evine gitmedi. Camiye geldi. Bize camide ders verdi. Allah razı olsun. Ben daha sonra İstanbul'da on bir sene tahsil aldım büyük hocalardan. Enderun'a gittim. Gönenli Hoca Efendi'ye gittim. Allah razı olsun hepsinden. Hepsi bana senin bizden öğreneceğin bir şey kalmamış dediler. on altı on yedi yaşlarındayım tabi. Hayatının dönüm noktası İmam Hatip Lisesi. Hafızlığı bittikten sonra anne babasının tek isteği evin tek çocuğu olan Hasan Tahsin'in imam olup evlenmesi. Ama Feyizli'nin çıktığı yol uzundur. Babasına senin okuman yazman yok. Ben Kur'an'ı ezbere biliyorum ama ikimiz de aynıyız. Sen de anlamıyorsun, ben de. Ben müftü olacağım, Arapça öğreneceğim deyince babası da müşterilerden biri olan bir hoca efendiden ricacı olmuş. Cumhuriyet devrinin en meşhur hoca efendilerinden meclisin açılmasında dua yapan Müfit Kuruoğlu'dur ricacı olduğu isim. Müfit Kurutluoğlu'dur ricacı olduğu isim. Bir ayet üzerine günlerce konuşabilecek denli derin ilim sahibi. Kur'an kursundaki hocasıyla birlikte bir müddet hocanın evine gidip emsile, bina ve maksut okumuş. Müftü olmak istiyorum deyince Kırşehir'den ayrılmak zorunda olduğunu biliyormuş Feyizli Hoca. Müftü olmanın yolu İstanbul'a gelmekten geçiyor çünkü. Babası bin dokuz yüz elli elli bir seneleri arasında Kırşehir'in köylerinden eğitim için İstanbul'a gidenlerin yanına katarak Hasan Tahsin Feyzli'yi de İstanbul'a göndermiş.
Tophanenin avlusundaki eski taş binalarda kalarak Ermenekli Saffet Efendi'den Arapça dersler almaya devam etmiş. Arapçaya devam ederken hayatının akışını temelden değiştirecek olan o haber kulağına çalınmış. İmam Hatip diye bir okul açılmış. Okul defterini tamamen kapatmıştım kafamda halbuki. Ben bu okullarda da okumam demiştim. Oranın müdürü de rahmetli Celal Ökten Hoca idi. Duyunca hemen gidip sordum. Ne var burada diye. Dediler Fransızca var, Türkçe var, matematik, tabiat falan var. Geçin onlar dedim. Başka ne var? Dediler Kur'an var, Arapça var. Tamam dedim. Beni alın. Ne yapmamız lazım? Velinle geleceksin dediler. Veli ne? Oradaki hocalardan birine hocam siz benim velim olun dedim. O da kabul etti. Dördü ortaokul, üçü de lise olmak üzere toplam yedi yılını geçireceği İmam Hatip'e kaydını böyle yaptırabilmiş Feyizli. Ahmet Davutoğlu'ndan Nurettin Topçu'ya. Feyizli Hoca İmam Hatip yıllarında Türkiye'nin en önemli isimlerinden ders alma şansına sahip olur. Celalettin Ökten'den Ali Rıza Sağman'a, Bekir Haki Efendi'den Ömer Nasuhi Bilmen'e, Ahmet Davutoğlu'ndan Mahir İz'e kadar pek çok kıymetli isim. Siyer ve tarih derslerine gelen Zekai Konrapan'ın ilk derste söylediği sözleri ise hiç unutmamış. Hatırlıyorum, hoca ilk derste oğlum o tarih kitaplarını kaldırın, ben okutmam onları. Gözüm görmesin, onlar yazdırma tarih. Sıraların içine koyun, ben anlatırım, siz sonra müfettiş gelince çıkarırsınız demişti. Nurettin Topçu'dan çok iyi felsefe, sosyoloji ve mantık okudum. Hatta Topçu'dan okuduğum mantıkla Ahmet Cevdet Paşa'nın mantıkını dilimize çevirdim. Ama Topçu Hoca'yı her gördüğümde Ya Rabbi bundaki ilmi bana da ver diyerek dua edip ayağa kalkardım. Feyizli Hoca Bekir Topaloğlu'ndan Tayyar Altıkulaç'a, İsmail Karaçam'dan Hayrettin Karaman'a kadar pek çok isimle birlikte okumuş. Tangır tungur diye çok ezan okudum ben. Yaklaşık altı saat konuştuğumuz Hasan Tahsin Feyizli neredeyse babasının hiçbir döneminde, neredeyse hayatının hiçbir döneminde tek bir işte meşgul olmamış. Hayatı boyunca hiç durmamış. Babasının el lambasını kurcalayarak başlayan ve çocukluğundan itibaren sürekli artan elektrik merakını İmam Hatip dördüncü sınıfta Mektupla Öğretim Merkezi'nin elektrik bölümüne yazılarak gidermek istemiş. Proje görmedik. Sadece kağıtlar üzerinden şemaları görerek çalıştık dediği elektrik bölümünü de o arada bitirip meslek sahibi olmuş. Farklı bir meslek edinme çabasını olur ya bu işleri yasaklarlar, tekrar yasaklar olursa elimde bir işim olsun diyerek açıklıyor Feyizli Hoca. Biz çok yasaklı devirler yaşadık. Mesela ben çok Tanrı uludur, Tanrı uludur diye ezan okudum Kırşehir'de, Tangır tungur diye.
bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz elli arası Tanrı uludur diye okudum. bin dokuz yüz ellide Tanrı'dan kurtulup Allah'a kavuştuk işte. İmam Hatip devam ederken araya bir de haftada üç gün Fransız konsolosluğuna giderek Fransızca öğrenmiş hoca. İmam Hatip'i bitirdikten sonra da Teknik Üniversitenin elektrik bölümüne giderek elektrik mühendisi unvanını almış. Mesleğini eline aldıktan sonra ilme devam etmek için daha yeni açılan Yüksek İslam Enstitüsü'ne kayıt yaptırmış. Tıpkı İmam Hatip gibi buranın da ilk mezunlarından olan Feyizli, burada Tahir Alango, Nihat Sami Banarlı gibi daha pek çok efsane ismin derslerine girmiş. Mühendis öğretmen. Büyük bir rüyanın peşinde İstanbul'a gelen Feyizli, önce askerlik dolayısıyla İstanbul'dan bir müddet uzaklaşmış. Sonra da peşi sıra öğretmenlik tayini ile Anadolu'nun pek çok yerinde bulunmuş. Bir ara Gaziantep'te öğretmenken Kilis'te büyük bir kurra hafız olduğunu işitince hiç bitmeyen ilim merakı o kurra hafızın peşinden Kilis'e doğru yola çıkarmış hocayı. Haftada üç gün Gaziantep'ten Kilis'e giderek kıraat okumaya başlamış. Yaz kış iki yıl boyunca süren eğitimini tamamladıktan sonra Gaziantep'te Musiki Derneği'ne devam etmiş, makamları da öğreneyim diyerek. İmam Hatip'te öğretmenliği devam ederken daha önce başvurduğu İstanbul Teknik Üniversitesi'nin elektrik bölümünü de bitirerek elektrik mühendisi unvanını almayı başarmış. Mühendis olunca elektrik santrallerinde altı ay staj bile yapmış. Feyizli Hoca bizim dinlerken yorulduğumuz hikayesini anlatırken bir ara onu bölüp "Hocam hayatınız boyunca hiç durmadınız değil mi?" diye sordum. Sadece her gece beş saat durdum diye cevapladı. Hayatı boyunca hiç durmamış olan Feyizli Hoca elbette elektrik mühendisi diplomasını aldıktan sonra da durmamış. bin dokuz yüz yetmiş ikide Ankara'dayken muhtemelen Türk, muhtemelen Türkiye'nin ilk alarm sistemini kendi evine kurmuş. Antep'ten Ankara'ya geldikten sonra madem diplomam var bir dükkan açayım, okuldan çıkışta giderim diyerek bir elektrikçi dükkanı açmış. Aldığı evin taksitlerini dükkandan elde ettikleriyle ödemiş. Daha bin dokuz yüz yetmişten itibaren zihninde elektrik motoru ile ilgili bir proje varmış hocanın. Ankara'da öğretmenken daha önce kafasında olan o projeyi hayata geçirmek istemiş. Üç fazlı elektrik motorlarının yanmasını nasıl önleriz sorusundan hareket eden Feyizli, defalarca elektrik motorunu çize çize yeni bir şeye ulaşmış. Motora ufak bir ilave yaparak her halükarda yanmasını önleyecek bir proje geliştirmiş. Patenti olmayınca bunu çalarlar denilince projeyi saklamak zorunda kalmış.
üç yıl boyunca elektrik dükkanını işletmeye devam etmiş hoca. Üçüncü yılın sonunda dükkanı açtığından beri eline hiç kitap almadığını fark edince eyvah demiş. Allah senden bunu sorar Tahsin, bunun için mi hafız oldun deyip dükkanı kapatma kararı almış. Tabi dükkanı kapatma kararı ailesinin itirazıyla karşılaşmış haliyle. Ev aldık, taksitleri var, nasıl yapacağız, nasıl yaparız demişler. Dükkanı bin dokuz yüz yetmiş altıda devrederek evin borçlarını kapatmış. Elektrik dükkanını da kapatınca tamamen ilme yönelmiş hoca. bin dokuz yüz seksende Kur'an meali te-, e, teklifi gelinceye kadar bir iki kitap tercüme etmiş. Türkiye'nin en çok satan meali. Hocanın çeviri dünyasına girişi Ezher mezunu bir arkadaşının Hasan el Muhammed Makluf'un miras hukukunu çevirmeye girişince teknik bazı zorluklar dolayısıyla hocaya teklif getirmesi üzerine başlamış. Çeviri beğenilince Ahmet Hamdi Aksekili hocanın İslam Tabii Umumi Fıtri Dindir kitabını da teklif etmişler. Daha sonra Nesefi'nin bir kitabının ardından Abdülkadir Udeh'in İslam'da Mal ve İdaresini de çevirmiş. bin dokuz yüz yetmiş altıdan seksene kadar devam eden bu çevirilerin çok beğenilmesi üzerine seksende Kur'an meali teklifini almış. Kur'an meali gelene kadar hocanın zihninde bir meal projesi yokmuş. Eskiden beri aklında olan tefsir hocası olmak düşüncesi böylece yaklaşmış hocaya. Yayın evinin teklifini kabul edince büyük bir yükün altına girdiğini fark etmiş tabi. dört yıl boyunca her akşam sekizden gece ikiye kadar çalışmış. Cumartesi ve pazarlar ise on iki saat hiç durmadan çalışmış. Diğer tür, diğer tüm tefsir ve mealleri tarayarak meali oluşturmuş. bin dokuz yüz seksen beşte meali tamamlamış. Yayınlandıktan sonra hocanın kafasında maaşlarını çocuklarına bırakıp Medine'ye yerleşmek düşüncesi ağır basmış. Fakat dönemin İstanbul Senatörü Ali Oğuz'un Almanya'ya davet etmesi üzerine fikrini değiştirip Almanya'nın yolunu tutmuş hoca. Erbakan Hoca da duymuş beni, muhakkak gitsin. Almanya'da onun hizmetine ihtiyaç var deyince mecburen bin dokuz yüz seksen beşte Almanya yolculuğuna çıkmış. iki bin dörtte kesin dönüş yapana kadar Avrupa'da yirmi yıla yakın çalışmalarını sürdürmüş. Meal ise bin dokuz yüz seksen dokuzda beş bin nüshayla basılmış. İlk yılda baskısı bitmiş. İlk baskıdan bugüne toplam dört milyon nüsha satılmış meal. Hali hazırda Türkiye'nin en çok okunan Kur'an meali Hasan Tahsin Feyizli Hoca'nın Feyzül Furkan'ı. yetmişinden sonra yüksek lisans ve doktora. Aslında oldukça kısa kısa geçiyoruz Feyizli Hoca'nın hikayesini. seksen bir yıla seksen bir yıldan çok daha fazlasını sığdırmış. Ankara'da öğretmenliği devam ederken ilahiyata girmek istemiş fakat İmam Hatip çıkışlı olduğu için hocayı kabul etmemişler.
Normal lise çıkışlı olup fark derslerini vermesi gerektiği söylenmiş kendisine. O yüzden ilahiyata girememiş. Yaş geçti, asistan da olamadım diyor. Ama içimde kaldı bu. Avrupa'ya irşat çalışmaları için gidince Almanya'da, İsviçre'de, Hollanda'da uzun süre kalmış. Almanca ve Flemenkçeyi bu sırada öğrenmiş. Akademik çalışma yapma düşüncesi hocayı Goethe Üniversitesi'ne götürmüş ancak camideki görevini de bırakamamış. bin dokuz yüz doksan sekizde Hollanda'ya geçip irşat faaliyetlerine orada devam etmiş. iki bin dörtte Türkiye'ye kesin dönüş yapınca Hollanda'da Rotterdam İslam Üniversitesi'ne gidip yüksek lisans yapmak istediğini söylemiş. Onlar da elbette yapabilirsiniz ama denklik için diplomanızı getirin, ders notlarınızı görmemiz gerekir ve bir de dil sınavlarını geçmelisiniz demişler. Hoca da tamam deyip belgeleri toplayıp tekrar okula başvurmuş. Böylece akademik hayatına devam edebilme imkanı bulmuş. Aslında eskiden beri içimde vardı ama bir türlü fırsat bulamamıştım diyor hoca. İlk iş olarak Flemenkçe kursuna kayıt olmuş yetmiş yaşında. Dile kolay. yetmiş yaşında dil öğrenmek. Flemenkçeyi öğrenip dil sınavını geçince fark derslerini verip yüksek lisansını iki bin yedide bitirmiş hoca. yüz otuz sayfa Arapça tez hazırladım diyor. Kıraat-ı Asım ile İmam-ı Nafi'yi karşılaştırmalı Arapça yazma imiş tez konusu. Okuldaki hoca altyapın çok iyi, muhakkak doktora yapmalısın deyince zaten niyet ettiği doktora çalışmalarına da başlamış. Avrupa İslam Üniversitesi'ne başvurup dışarıdan dersleri takip edebilir miyim sorusuna olur cevabı alınca doktora için kolları sıvamış hoca. Kur'an'da hukuk ve ahlak konulu teziyle doktora çalışmasına başlamış. iki bin yedide başlayıp iki bin on ikide doktorasını tamamlamış yetmiş sekiz yaşındayken. Doktora tezini de İngilizce kaleme aldım diyor. yetmiş yaşında doktor, seksen bir yaşında profesör. Doçentlik tezinde Kıraat-ı Aşere'yi çalışan Feyizli Hoca, kitaplaşacak olan tezin Diyanet tarafından basılacağını söylüyor. Türkiye'de ilk kez yapılan bu çalışma, kıraat hakkındaki bütün bilgileri Türkçe bir kitapta bir araya toplayacak. Yani Feyizli'nin seksen yaşında yaptığı çalışmalar akademik ünvan için yapılmış çalışmalar değil. Literatüre yepyeni kaynaklar sağlıyor. bin dokuz yüz elliden beri hiç kütüphanelere gitmeden çalışmalarımı sürdürüyorum. yirmi arabalı kütüphanem var evde deyince, hocam hakikaten yorulmadınız mı bu yaştan sonra bu kadar iş diye soruyorum mecburen. O kelimeyi daha kullanmadım diyor karşılığında. iki bin on üçte doçentliği verdi, iki bin on beşin sonunda da profesörlük tezini.
Avrupa İslam Üniversitesi'nden önümüzdeki haftalarda profesörlük unvanını almış olacak Feyizli Hoca. Bu yaştan sonra ünvanı ne yapacağım? Bu ünvan eserlerimizi akademik çevrelere de taşıyacak diyor. Üniversite tarihinin en yaşlı prof unvanını al- alacak öğrencisi olacak. Tam bilmiyoruz ama ihtimal ki bu anlamdaki dünya rekorunu da kırmış olacak Feyizli Hoca. Yorulmak kelimesini henüz kullanmadım diyen Feyizli'ye çalışma temposunu sorduğumda on ikide yatıyorum, sabah altıda kalkıyorum. altıdan sekize kadar çalışıyorum diyor. sekizden dokuza kadar dinleniyormuş hoca. dokuzda kahvaltı ve sonrasında tekrar masaya oturuyormuş çalışmak için. Daha sonra o gün konferansı yoksa yine akşam on ikiye kadar düzenli çalışıyormuş. seksen bir yaşındaki hocanın şu sıralar yaptığı güncel programı bu. Gençken daha fazla çalışabiliyordum diye de ilave ediyor. Çaresiz, başımız önde utanıyoruz. Bu kadar çalışmanın arasında her cumartesi akaid dersleri, pazar günleri ise Taceddin Dergahı'nda Kur'an dersleri veriyor. altı yıldır sürüyor diyor hoca. Amme suresine gelmişler. Tefsir profesörünün icat ettiği makine. Arapça, Fransızca, Almanca, Flemenkçe ve İngilizce bilen Feyizli Hoca'nın en sıra dışı işlerinden biri de hiç şüphesiz mucitliği. Elektrik motorlarının yanmasını engelleyecek bir eklenti geliştirmiş hoca. Üç fazlı motorlara küçük bir röle ekleyerek motorların yanmasını kesin olarak durdurmayı başarmış. bin dokuz yüz yetmiş altıda yaptığı bu çalışmaya çalınmasın diye kenara koyunca diğer projelerden dolayı dönüp bakamamış hoca. Avrupa'dan döndükten sonra burada bir atölyede geliştirdiği motorun bir prototipini yaptırıp patentini de almış. Çalışmayı TÜBİTAK'a gönderince TÜBİTAK da Avrupa'nın çeşitli üniversitelerine göndermiş. Çin'de bir üniversitede benzer bir projenin daha sonra yapıldığını söylüyor hoca. Fakat koruma geliştirildikçe fiyat ve hacim artıyor diye ekliyor. Feyizli Hoca'nın icadı ise fiyat ve hacmi artırmadan motorun yanma ihtimalini ortadan kaldırıyor. Motor ne kadar büyürse büyüsün cihaz aynı kalmaktadır diyor. Şu anda ise seri üretim için uygun irtibatların kurulmasını bekliyor hoca. Hayatının her saniyesi gayret ve çalışmasıyla geçen Hasan Tahsin Feyizli, parolam bir şey olmak için değil, bir şey yapmak için okumaktır diyor. Kaynak Yeni Şafak.